Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nurul ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme fehimna esrarel Kur'an ve fikhna li hidmeti fi kulli anin ve zaman. Şimdi e, kıble mevzunda devam ediyoruz. E, kaldığımız ayet Bakara e, yüz kırk beş. Şimdi dün yüz kırk dört okuduk. Kıblenin e, Mescid-i Haram'a tahvilini emreden ayeti kerimeyi okuduk. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a dedi, senin bu kıbleyi çevirmek hususundaki arzunu biliyoruz. Bu arzundan dolayı gözün daima semada dolaşıyor, vahiy intizar ediyorsun. Bu halini görüyoruz, sana icabet ediyoruz. Bundan sonra dedi, razı oldun kıbleye seni çevireceğiz. Her nerede bulunsan Mescid-i Haram canibine dön dedi. Bütün müminlere de sonra emrederek sizler de Resul'e ittiba ile onun kıblesi üzere olun. Her nerede bulunsanız yüzünüzü Mescid-i Haram canibine dönün dedi. Bu ayet-i kerimede nesih konusu, bununla ilgili hüccet vardı. Ayrıca hadisin aynen ayet gibi Kur'an'da hüccet olduğuna dair bir hüccettir. Bu da kati bir hüccettir. Bunun tekrar altını çiziyorum. O dersi güzel e, dinlemediyseniz tekrar dinleyin, yani onu takip edin. Sonra dedi ki kitap verilenler bunun Rablerinden hak olduğunu biliyorlar. Kesin bilirler dedi. Bu haktır, maslahattır. Hem de kitaplarında vasfı vardır. Ahir zaman nebisi iki kıbleye dönecektir. Ve onun mescidi, şey kıblesi, Beyt, Mescid-i Aksa'dan sonra Hazreti İbrahim'in vaaz ettiği beyt, Beytullah olacağı kitaplarında var. Dolayısıyla aslında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hakkaniyetinin bir hüccetidir bu. Zahir bir hüccetidir. Burada bunu tespit için dedi ki kitap verilenler onun hak olduğunu bilirler. Sonra وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Kısa meal vermiştim bu son cümlesini ama e, orada izahı unuttuk. Allah yaptıklarınızdan, e, onların yaptıklarından gafil değildir dedi. Burada Bazı kıraatler şeydir. Bu İbn Amir, Hamza ve Kisai ya iledir. Allah onların yaptığından gafil değil. Diğerleri ta ile okudular. Allah yaptığınızdan gafil değil. Bima ta'melun şeklinde. Burada bu ayet müminlere hitap olduğunda vaattir. Yani ey müminler, sizler bu kıble emrine ittiba edip Resulullah'a tabi oluyorsunuz. Allah yaptıklarınızdan gafil değildir. Habersiz değildir. Bunun mükafatını verecek. Kafirlere, Yahudilere, bunlara hitaben olduğunda tehdittir. Kitap, siz ehli kitap bunun hak olduğunu bilir ama ittiba etmiyorlar. Ekserisi tekzip ediyor. Allah yaptığınızdan gafil değildir dedi. İşte şimdi gelen ayet burayla irtibatlıdır. Şimdi dedi ya, kitap verilenler onun hak olduğunu biliyor dedi. Allah yaptığınızdan gafil değildir veya yaptıklarından gafil değildir dedikten sonra devam ediyor. وَلَاِنْ اَتَيْتَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ. Vallahi sen eğer ehli kitabı, o kitap verilenlere, ehli değil de kitap verilen diyor. Ehil, çünkü kitabın ehli değiller. Sadece kitap kendilerine vermiş ilim sahipleri. Onların cürümlerini artırıyor bu. Kitap verilenler, eğer sen onlara bütün bir ayeti getirsen, yani bütün delilleri getirsen, ma tebi'u kıbletek, senin kıblene tabi olmazlar. Onların dertleri hak değil. Onlar hak olduğunu bilir dedikten sonra bunu söylüyor. Resul-i Ekrem'in tamahı olmasın onların iman etmesinden veya tekzip etmelerinden, imana gelmemelerinden dolayı herhangi bir tereddüt müminlerde olmasın. Onlar le'in, bak bu başındaki le'indeki lam harfi e, kasemin muvattasıdır. Yani bir mahzuf kasem olduğunu haber veriyor. O şeylerde, kasemlerde lam gelir. Cevabı kasemde. Dolayısıyla vallahi kasemle söylüyor Allahu Teala. Vallahi sen onlara bütün ayeti de getirsen bu hakkaniyetine dair, onlar senin kıblene tabi olmaz. Demek ki bak, dinine ittiba etmez yerine kıblene tabi olmaz dedi. Din işte o kıbledir. Kıblenin çok önemli bir manası var. Ümmeti ümmet yapan o kıbledir. Senin kıblene tabi olmaz.
Yani bu gösteriyor ki onların senin kıbleni terk etmeleri, bu emre ittiba etmemeleri sadece mukabere ve inattır. İnat ediyorlar, batılda, taassupla, hakperest değiller. Mukabere nedir mukabere? Kibir kelimesinden türemiş. Bir kimsenin tartışmada yani güya sureten delil getiriyor, hüccetleşiyor ama maksadı hakkın zuhuru değil, sadece karşı tarafa, hasma karşı üstünlük göstermektir. Hak zahirdir ama o mukabere olarak, mukabereten bunu inkar ediyor onlar. وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ. Sen de onların kıblelerine tabi değilsin. Asla tabi olmazsın yani. Bu da öbür ehli kitaptan ümidi kesti. Peygamberin kendi kıblelerine dönmesinde, taviz vermesindeki ümitlerini kesiyor. Bunlar batılda bu kadar taassup, inat gösterirler. Sen de elbette ki hakta salabet ve sağlamlık gösterirsin. Sen de onların kıblelerine tabi olmazsın. Haktan dolayı. <clears throat> Şeyler demişler ki Yahudiler, لَوْ ثَبَتَّ عَلَى قِبْلَتِنَا لَكُنَّا نَرْجُ اَنْ تَكُونَ صَاحِبَنَا الَّذ۪ي نَنْتَظِرُهُ. Eğer sen bizim kıblemiz üzerine dursaydın, dönmeseydin, biz şey yapabilirdik, senin o beklenen kişi olduğunu e, olduğunu ümit ederdik ama kabul etmeyiz şimdi dediler. Yani öyle de şey veriyorlar ki Resulullah tereddüdü de düşüreler. Gelmezsen gelme cehennemin dibine, kıblesine. Ben ben kendi Allah'ın emrine uyarım. Yani sanki çok peygamber onların onlara tamahı var. Bir de öyle diyorlar. وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ. Sen de onların kıblesine tabi olmazsın. وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَةَ بَعْضٍ. Onlar da birbirinin kıblesine de tabi değiller. Birbirinin de kıblesine tabi olmaz. Yani Yahudi, Hristiyan birbirlerine de tabi olmazlar. Şimdi e, Yahudiler, ikisi de Yahudi ve Hristiyan Mescid-i Aksa tarafına dönüyor. Yalnız Yahudiler orada Sahira denilen, kaya denilen bir canibe doğru dönüyorlar Mescid-i Aksa'da. Hristiyanlar o Hazreti Meryem'in inzivaya çekildiği şey mescidin doğu tarafına çevirdi ya.
İzin tebezet min ehliha mekanen şarkiyya, şark tarafına doğru çekildi ya, o tarafa doğru dönüyorlar. Yani kıblelerinde hafif bir farklılık da var. Onlar birbirinin kıblesine de tabi olmaz. Yani ta başlardan beri geldiğimiz o ırkçılıkları, taassupları zaten burada da aynen kendisini gösteriyor. Şimdi yukarıda evvelki ayette sen onların kıblesine tabi olmasın dedi. Kıblelerine demedi. Müfret tekil getirdi. Sen onların kıblesine tabi olmazsın. Sanki yani bir kıble var gibi. Ama arkasında dedi ki onlar birbirinin kıblesine de tabi olmaz. Kıblelerine demedi. Bu e, müfret söylemesinin sebebi batılda hepsi birdir. İslam bir millet, küfür bir millettir. Ona işaret için. Her ne kadar sureten ayrılsa da ikisinin de dalalettir. وَلَاِنِ اتَّبَعْتَ اَهْوَاءَهُمْ. Yine kasemle. Bak lam harfi var çünkü başta. Yine kasemle Allahu Teala diyor. Eğer وَلَاِنِ اتَّبَعْتَ اَهْوَاءَهُمْ, sen onların hevalarına ittiba etsen. Bak kıbleye ittiba yerine bu sefer hevalarına ittiba etsen dedi. Kıblenin temsil ettiği manayı iyi anlayın yani. O arzudur. İlme dayanmıyor ki. Hidayete, vahye dayanmıyor ki. Hüda değil nedir? Hevadır, arzudur, hevestir. Eğer sen onların hevalarına tabi olursan, hem bu kıblede hem diğer mevzularda faraza tabi olsan, min ba'di ma ca'eke minel ilmi, sana gelen ilimden sonra. Bak Resulullah'a gelene de ilim dedi. O ilimdir, hüccettir ama şey diğeri arzudur, hevestir. Eğer sana gelen ilimden sonra sen onların hevasına ittiba edersen, inneke izen lemine zalimin. Sen muhakkak o takdirde zalimlerdensin, zalimlerden olursun. Zalim dediği nedir? Ne oldu? Bir, yani adaletten çıkmış, sırat-ı müstakimden sapmış olursun. Bir. İkincisi, Allah'ın emri adalettir. O emirden çıkan illa hukuka tecavüz eder. Zalim olursun.
Üçüncüsü, zalim kendine zulmedersin. Eğer sen sana gelen ilimden sonra hevasına, hevalarına itibar edersen Allah'ın azabına düçar olursun. Allah'ın azabına uğrayan da kendi nefsine zulmetmiş olur. Allah'a zulmetmiyor. Allah da ona zulmetmiyor. Sen zalimlerden olursun, yani kendini perişan edersin. Helak edersin kendini, azab, azaba düçar edersin. Bakın şu son cümleye dikkat edin. Bu tabi in, ini teşkiktir. Farazidir. Katiyet ifade etmiyor, yani şüphedir, teşkiktir. Eğer olsa farzı muhal, muhalin farzı caizdir. Allah zaten sen ona onlara tabi olmazsın dedi. Resulün üzerinden anlatıyor. Ta ki orada Resulün öyle bir ittiba etme ihtimali yok. Gayrın şeyi, ümidi kesilsin. Peygamberin o haktan dönmesi ümidi başkalarından kesilsin. Ve müminlere ders veriyor. Burada yedi mertebe tekit getirdi. Birincisi, dikkat et buraya. Birincisi lam getirdi başına. Ve le initteba'te. Lam muvattatun lil kasemdi. Kasemle söyledi. Bu birinci tekittir. İkincisi kasemi mudmer. Orada madem ki mahzuftur, o söylenmiş hükmündedir. Kasem var. İki. Ondan sonra harfi tahkik getirdi. İnneke izen lemine zalimin. İnneke ile tahkik etti. Dördüncüsü fiili cümle değil isim cümlesi getirdi. Yani sen ittiba edersen onlara zulmedersin diye fiil cümlesi getirebilirdi. İsim cümlesi inneke izen lemine zalimin. İsim cümlesi fiil cümlesine göre daha tekitlidir. Beşincisi inneke izen lemine zalimin. Mine zalimin değil. Habere lam harfi getirdi. O da tekittir. Sonra altıncısı zalimlerden yaptı. Onu zalimler taifesinden olursun dedi. Resul-i Ekrem'i de o taifenin içinden olursun dedi. Yani demedi ki sen zalimsin. İnneke izen le zalimun demedi. İnneke izen lemine zalimin. Zalimlerden olursun dedi. Yani bu zulmün ne kadar envaı var, zalimlerin ne kadar çeşitleri var. Sen de aynen onlardan olursun. Hiç bakılmaz dedi yani şeye. Muhalefet etmiş olsaydın faraza. İsyanla, isyanla beraber aynı diğer o zalimler taifesinden olurdun.
Demek ki adeta onu yapmakla zulmün her nevini işlemiş sayılırsın. Zalimler birkaç nevda, sen de o zalimlerden, o güruhtan olursun. O güruhtan olmakla adeta enva zulmü, çeşit çeşit zulümleri irtikap etmiş oluyorsun. Bir tek zulüm de değil. Yedincisi, ilim geldikten sonra diye kayıt koydu. Hevaya ittiba ederse zaten zalimdir. Bir de ilim sana geldikten sonra bunu dedi. Şimdi bakın, bu olması mümkün olmayan, adeten mümkün olmayan Resul-i Ekrem'in üzerinde, yani onun muhalefeti mümkün değil, ona böyle hitap etmesi diğer bütün herkese korku veriyor. Peygamberine diyor, eğer farz-ı muhal sen ittiba etseydin sen de zalimlerden olurdun, Allah-u Teala seni azaba koyardı. Şimdi peygamberine öyle dedikten sonra diğerlerini düşün. Bir de evvelki ayetle düşün, ne dedi? Ehli kitap verilenler onun hak olduğunu biliyorlar. Onlara ilim gelmiş mi? Gelmiş. Şimdi Hazreti Peygamber'e diyor, sen eğer sana ilim geldikten sonra hevana ittiba edersen zalimlerden olursun. Şimdi peki onlar ne kadar zalimdir o zaman sen düşün. Onlar da aynısını yapıyor değil mi? İşte bunun üzerine o kitap verilenler oğullarını tanır gibi tanırlar diyerek ne derece o hakkı bildiklerini ifade ediyor. Vaktimiz doldu herhalde. Peki burada kalayım. Sadakallahu azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin.